Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün kanalımın ilk videosunu çekeceğim. Aslında ilk videosu olmayacak. Çünkü önceden de video yapmıştım bu kanalda. En az yirmi yirmi beş tane vardı. Fakat o videoların hepsini sildim ve kanalı restartladım. Şu an ilk video gibi gözükecek. Hadi başlayalım. Bugün arkadaşlar hidrolik preste ezilen şeylere bakacağız. Eşyalara bakacağız. Hmm, hangisine başlayalım? Testereyi çok merak ettim. Testereyle başlayalım arkadaşlar. Elektrikli testere. Evet. Hadi bakalım. Uf. Ama küçük testereymiş ya. Bantlamışlar kaymasın diye ya da düşmesin diye. Başka bir yere. Abi. Oha. Testereyi testereyle kesti. Küçük değilmiş. Uf uf. Hem de çok açıkken arkadaşlar, testere açıkken. Müthiş. Oha. Acaba demir kısmını kesse şey demir parçalanır mı? Çok merak ettim. Ağır çekimde galiba. Böyleymiş. Hmm. <clears throat> Şu ağaç kütüğü mü bu? Galiba ağaç kütüğünü izleyelim. Ondan sonra şunlara bakarız. Şu eksperiment Samsung falan yazıyor ya. Elektrikli ona bakarız. Aa, bunların bu bebeklerin adı neydi ya? İçinden bebek çıkıyordu. Adını unuttum onların. Ağaç kütüğü ne olacak acaba ya? Bence bir şey olmaz. Del parçaladı. GoPro falan her şeyi yok etti. <clears throat> Telleri de yok etti. Oha. Ağaç, ağaç diye bir şey kalmadı. Baksanıza arkadaki GoPro'ya. Şimdi yok olacak bakın. <laughs> Hepsini indirdi aşağı. <clears throat> T nereden nereye gitmiş? Bakın şimdi. Gidiyor bak. Hop. Aşağı düştü. <clears throat> Arkadaşlar hasta olmuşum. Sesim gidiyor arada. Özür dilerim. Tamam ya, burada çok bir şey yok. Uf, bowling topu çok merak ettim ya. Bakalım. Arkadaşlar ekrana hangi şeyle programı çektim merak ediyorsanız yorumlara yazın. Onun videosunu da çekerim. Yarın. Yorumları da belirtin. Adam Portekiz galiba. Oha, ne oldu? Geri al. Oha. Bowling topuna bakın, patladı. Abi müthiş ya. Şu karpuzu ne yapacak ona merak ettim de ona bakacağım. Durun, X, X yok lan. S sekize bakalım. Konuşamadım bir an. S sekize ne yapacak acaba ya? Abone ol. Sıkıntı yok. Neden abone olmadı onu anlamadım. Ya. Tamam hadi hadi ördeği ne yapalım? Kalemi normal bir şey. Kalemi yok eder. S sekizi onu da yok eder de. Yine de yani şu an Türkiye'nin en pahalı telefonlarından. Çünkü en yeni çıkan model. Uf. Katır katır kesiyor ya. Baksanıza çıtır çıtır. Oha. Hı. Kalan parçalar. O ne yapıyor lan telefonla? Kanki videoyu niye açıyorsun? Ha okey, anladım. Abone olun diyor ve bildirimleri açın diyor. Oyuncak bir örümceği ezecek. Hadi.
Uf. Sümük gibi gitti ama hiçbir şey olmadı. Oha. Demek ki örümcek oraya düşse hiçbir şey olmayacak, olmaz. O ne? Arabalar. Formula bir araba, arabaları. Adam kolundaki saat atsın ya. Ha çek bırak araba. Uf uf sıçradı. Oha müthiş müthiş uçuyor. Ama sonuncu ezildi. Uf. Silah gibi ateş etmiş. Arabadan kalan son parçalar. Oha. Ondan ben de alacağım. O ne lan öyle? Çok güzel. Çok güzel. Of. Her yer baloncuk oldu lan. Köpük oldu her yer. Denenen. Denenen. O ne? Oha. elli euro. Hem de kaç tane. Gerizekalı bir tane at lan bari. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bay bay.